Vallahi.
Jrokez bir şey diyeceğim.
He.
Şimdi bak bu oyun LoL ya. O da LoL'ün şarkısı ya. Oyun şarkısı amına koyayım ha. Ondan telif yiyor mu?
Mesela mantık olarak ben Lay Lay Lom'u LoL'ün dosyalarının içine yüklesem LoL şarkısı olmuyor mu?
Lan hayır mal, official LoL şarkısı lazım.
Vay anasını.
Aa olmuyor. Oluyor oğlum o. Ama LoL'ün içinde çalıyor mu?
Çalmaz oğlum, çalar mı amına koyayım ya?
Demek ki LoL şarkısı değil.
<clears throat> Lan öyle.
Yani LoL oyununun şarkısı değil. Oyun içindeki şarkısı değil. Karma kim benim yanıma gelen?
Atla
Ben geldim
Oo!
Duru demiş.
Top lane win. Top lane win.
Çalıyor çalıyor.
Mid'de bunlar niye iki kişi?
Adamın canı bitti oğlum, bu ne gördün mü?
Top lane win.
Gördüm abi.
Ben bu hero'yu ilk kez oynuyorum ha.
Skill tutturamıyoruz.
<clears throat>
Yasuko Asaki.
Ben öldüm. Çok iyi, çok iyi Özge.
Bu adam tam...
Deli. Vallahi deli.
Aa vurdum bir tane.
Benim ultim hemen geliyor 5 saniye.
İkimiz de Dodge Master'ız ya ondan ha bu arada. <clears throat> Pot bastı adam kendi kendine Q atıp at.
Ya ben neler yapıyorum Özge, görüyor musun? Öldüler.
Göremiyorum çünkü pencereyi kapadım.
Lay lay lom galiba.
Hiç ışık yansımadı, güneş.
Ya bu adam öldü.
Emoş kemoş.
Aldık hadi, aldık aldık.
Oo.
Ama
Bu ne? Bunlar yuvarrağı yemiş, fark ettin mi?
Özür dilerim. Özge benim Q hemen doluyor.
<clears throat>
Ay. Flash'ı yok.
Sıkıntı yok.
Tokatla tokatla.
Bak bak nasıl pushluyorum bak.
Çok iyi.
Oha lan.
Ya siktir git artık ya.
Yuh be. Olay buymuş meğersem. Kolay chat gördüğünüz gibi yani. İki oyunu iyi bilen bir oyuncu olunca bu oyun böyle oluyor.
Şimdi bu adam çok fazla dürtüyor bizi. Bunun farkındasındır. Umarım.
Evet abi.
Artık ama mal ettik onu.
Ha?
Aldık burayı, aldık burayı.
Sonra helal olsun. İlk döküldü. İkinci can.
Evet abi. <chuckles>
Çok iyi, helal.
Helal be, helal be.
Helal.
Helal.
<laughs>
Helal. Hep böyle yapıyor ya Ferit abi.
Lan ne çabuk geldi.
Şeyden atlıyorlar ya.
Farkında değiller.
Aldık yine. Tamam sende ora. Orası sende. Helal.
Helal.
<laughs>
Olmadı be. Olmadı be.
Oldu oldu. Sen AD çıkıyorsan kızgın buhurdanlık alsam mı acaba ya?
Şimdi kızgın buhurbanlık ne ya?
Almayayım ya.
Ben AP çıkıyorum.
Geldi geldi, o da geldi.
Buradan.
3 kişi oldular burada.
Tamam.
Ne oldu? Kendine müzisyen yazsını mı gördünüz?
<chuckles>
Oha Kemal, yani diyorsun ki beni tanıdılar da mı geldiler diyorsun.
Baba hep öyle, bıktık bu ünden yani.
Bu nasıl bir ego kardeşim?
Yuh be abi.
<chuckles>
Helal. Aldık bu kuleyi, aldık bu kuleyi.
Ya jrokez. O soundpad mi sen mi söylüyorsun?
Yo yo ben söylüyorum. Helal.
Dur daha kesin.
<laughs>
Haha, aynısını yapmıyor muyum ya?
Her seferinde aynı kardeşim.
Kardeşim lafını kim taktı sana? <laughs>
<laughs>
Kardeşim diyor ya bir de, kardeşim.
O oradan mı?
Hareketi gördün mü? Hareketi gördün mü? Aa 7. Allah.
Dur dur, gel gel bana doğru gel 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 gel. Gel gel bak ne yazmış.
Gel gel bak ne yazmış.
O sandı ki ben öldüm.
Girdim girdim.
Özge.
Bunlar helal.
Bizde bizde bu bizde. Çık çık.
Helal.
<laughs>
Biz mükemmel
Anladın mı olayı sen?
Oha lan.
ikili olduk.
Oha lan.
Helal.
Helal.
<laughs>
Biz niye öldük Özge? Hı?
Olsun.
Niye öldük?
Olsun, olur olur böyle.
Oğlum ben Yasuo Aseki miymişim?
8K abi.
Girdik. Öldüm. Aldın sen onu. Bunu da aldın. Onu da aldın.
Q'yu nereye at? Helal. Hop.
Gir.
Ölmedi Özge ya, of ya.
Helal.
Helal. Bunu bir atayım. Tamam şimdi benim canımı az sanıp o girecek bana. Bekle Yunus Prof. Yok, Yaut Prof'muş adamın adı. Yaut.
<laughs> Senin gözler gitmiş. Ay öldüm. Gel gel.
Gel gel bak ne yazmış.
Ama böyle. <chuckles>
Bir dakika. Şuna bir Q. Oha.
SS.
Seni koruyorum.
Bana kimse bir şey yapama.
Aldım.
<coughs>
Çok iyi.
Helal.
Helal.
Helal. Oğlum aynısını yapıyorum.
Yasuo Aseki.
Aynısını yapıyorum. Ben base.
Dönmeyek mi? E mi?
Oo aldık bunu, aldık bunu, aldık bunu.
Tamam aldık.
Çık çık. <chuckles> O Q ne, çık.
Baba nasıl ölmüyor? O nasıl ölmüyor? O nasıl ölmüyor?
Ay.
Ay. Ban.
Aldım ikisini, aldım ikisini. Oynuyorum, beni izle, beni izle.
Helal olsun. Helal olsun. İzlettim, izlettim. Helal.
<laughs> Alamadım. <chuckles>
Bir onu tutturursam var ya ultiyle zıplayacağım direkt.
Arkalarındayım. Özge arkalarındayım. Haberleri yok. Haberleri yok.
Neredesin? Tamam sende sende.
Attığım ultiye bak.
Al hadi al, ikisi de sende.
Attığım ultiye bak.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Helal be. O siktir ya.
Çok iyi.
Nottingham'lı Jrokez.
Canlar.
Miko.
Ah be! İkisine de var ya. Q basamadım.
<clears throat> Canlar çok az.
Bu skill dönmedi.
Benim sesim çoksa bağırmayayım.
Bekle kısarım birazdan. Ulti ama adamın kaçtığı yöne doğru attım ultiyi.
Karma yok burada.
Arkandayım, yanındayım. Helal.
Helal.
Bota geliyorum ben.
Helal.
Mala bak hele nereye attı ultiyi.
Aldım onu.
Karma burada.
Hadi bana bir EQW yapsana. Ananı avradım.
<chuckles> Gel gel alsaydık.
Ben base. Ben base base.
Tamam.
Gel gel bak ne yazmış.
Geldi. Kurtar beni, kurtar.
Kurtar beni be.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Okey kıstım Özge'nin sesini, sıkıntı yok.
Küstün mü?
Yok yok. Helal olsun.
E bu ne?
SS nerede?
Lucian diye birisi geldi.
SS nerede?
<chuckles> Nerede o?
Nerede SS?
Sizin adam da buraya geldi oğlum.
SS nerede oç?
Sizin adam da buraya geldi.
<laughs>
Lan nasıl buraya geldi 3 kişiler? He, Özge kuleye almışlar, ben yeni gördüm.
Tamam orada midden gelmiş o zaman.
<laughs> Ya oyunu takip et kardeşim artık yeter.
Buraya SS.
Allah Allah Kemal ciddi misin ya?
Lan aptal şimdi SS, şimdi SS.
Hadi gir buraya. Neredesin?
Geldim oraya, geldim oraya, geldim oraya.
Neredesin? Gir artık.
Zınk.
Vur vur, full vur.
Zınk. O da o da o da o da.
O da kim ya?
<chuckles> Ya.
Baba ne oluyor? Ben her tuşa basıyorum bu oyunda ya. Helal.
Taki taki rumbo.
<laughs>
Egehan Beşiktepe'den 100 yıldız. Oba ne ya? Abi tekrardan bayramın mübarek olsun, seviliyorsun. Yayındakilere de selamlar demiş. Selam kardeşim. Egecan Afi abone olmuş. Kerem Pekdemir abone. Alim Samet. Alim Samet. Alim Samet abone. Onun haricinde bir dakika şunu bir alalım.
Onunu.
<chuckles>
Onun haricinde
Aa.
Baba bak şu SS'i verin sikerim belanızı ha.
Oğlum adamlar sürekli yer değiştiriyor.
A!
Mal.
Oha lan.
Terbiyesiz. Öyle olmadı ama.
Jrokez çok agresif.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Helal.
<clears throat>
Hop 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 götten. Bak biraderim. Mizahı ben de seviyorum ama. Ya Malatyalı Osman öyle bir şey yok kardeşim. Sen gayet sevilecek bir insan türüsün yani.
İnsan türüsün.
Evet.
İnsan turist.
Ne oldu?
Girdik buna.
Sevemedim mi?
Bana baksanıza, bana baksanıza.
Çok iyi.
Ejder alıyor adam ya.
Öldü mü Özge? Nasıl çok iyi. Helal, aldık bu kuleyi.
<unintelligible>
Ben buradan bir can çalmaz. Oo ne çalıyorum bak canları görüyor musun?
Aldık bu kuleyi de.
Hemen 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 W ile alıyoruz. Lan nereye geldi o adam?
A, arkaya gitti. Burada burada.
Ah be.
Aldık bunu, aldık bunu.
Özge arkama geçti.
Ay! Kim bana yardım?
Fuck this little mouse cause I'm an albatross. Kemal o şarkıyı biliyor musun lan? O siktir Kemal'e bak.
Yasuo Aseki. Oğlum ben oynarmışım bu çarı ya.
Oğlum oynuyoruz zaten. Yani daha ne olacak? Alper Kaplan eyvallah kardeşim bu arada.
Bak harekete baksana, benim base'e bak. Benim base'e bak, base'e.
Oha. Oha lan.
<unintelligible>
E karma buraya geldi. Karma.
Eko diyebilirsin burada.
Bu ne buraya?
Diyorsun.
Lan oğlum.
Atladım arkana. A, biri daha geliyor oraya.
Baba orada ben kaçmaya devam etseydim kaçardım bu arada ya.
O zaman ben de şova geldim. Ben de şova geldim arkadaşlar. Ben de şova geldim seri bir şekilde.
Kaçardım orada biliyor
Abi al onu.
Hop.
Helal.
Mission complete.
Egehan 50 yıldız. Önceki yıldızlar gözükmüyor mu demiş. Gözüküyor kardeşim. Bir 50 yıldız daha atıp Kemal abi onu okuduk. Onurkan'ı okuduk. Sertan Karadağ'ı okuduk. Salih'i okuduk. Egehan 100 yıldız. Herkesin bayramı mübarek olsun. Jrokez abi seviliyorsun. Rakun denen kendine Kemal'e de selamlar demiş.
Aman.
Teşekkür ediyorum bu güzel bağışın için. Onun haricinde Güneş Çelik 3. ayını kutlamış. Arif Orhan 50 yıldız. Abi Kemal abiye sorar mısın alım var mı demiş.
<unintelligible>
Evet. Enes 25 yıldız Jrokez dostum iyi yayınlar, araban hayırlı olsun demiş.
Base'e geri gitti adam.
Çok teşekkür ederim kardeşim benim, eyvallah. Başka da kaçırdığım bir şey varsa özür dilerim. Kusura bakmayın yani. Başıma neler geldi.
Telif yer aşkım, yapma öyle.
Oha!
Baba ben adam kaçar diye attım ya.
Ananı sikeyim.
Helal.
Yok ediyoruz.
Ya ben çok statistik vuruyorum da adamlara.
Işınla beni Scotty.
Oğlum şu minyonları almayın da şey biriktireyim lan. Ananı sikeyim, iyi mi?
Oha oha.
A! Çok iyi.
Ya o öldü, o öldü. Onu öldüreceğim. Ersin annemi çağır.
Burada geldi geldi.
Oha öldü adam. La adam geri base'e gitti ya.
Hayır, geri gitti ulti var.
Ananı sikeyim, deprem oluyor.
Aa.
<chuckles>
Aldım bunu, kestim bunu arkada.
Helal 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 helal. Öldü o da.
Kurtardım aşkım.
O zınk. Ananı avradını ya. Zınk.
Çok iyi.
Zınk. İzle izle. Zınk.
Jrokez yaptın oyununu.
Zınk. Zınk. Ananı avradını. Ananı avradını.
Geldim geldim.
Baba bir dakika, sıkıntı büyük burada şimdi. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün başka bir LoL videosunda sizlerle birlikteyiz. Şimdi gördüğünüz gibi Ekko geliyor oradan. Ekko'dan kaçtık şimdi. Evet. Bu arada sayfamızda 7x 500 RP çekilişine katılmayı unutmayın.
Yasuo'ya yardım. Öldü.
Base'deyim abi. Beni Bulls 3. ay, Batuhan Civan 3. ay, Egehan 25 yıldız, Özge ablaya duyurulur. LoL ana ekrana gelip F13'e basıyorsun, pembis pembis oluyor. F13 diye bir tuş yok.
Ya, hemen basıyorum. Hayır var, bilmiyor musun?
Yok. Nerede var? Yeni mi çıktı?
Hı hı.
Oğlum bana yeni klavye o zaman lan.
Sende yok.
Yılmaz abi. Zınk.
Yılmaz abi diyecek ananızı sikeyim.
Hey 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 hey. Oğlum tek atıyor lan bu kulelere. Zınk. Uuu sıka. Özge izliyor musun? Zınk.
Evet.
Öldüm. Ersin annemi çağır. Onu öldüreceğim.
Ersin koş, annemi çağır.
Onu öldüreceğim.
Bu ne?
Gel buraya.
<laughs> Pardon yenge.
Vurun bu kuleye. Vurun bu kuleye.
Ne yapıyor?
Bak nasıl hasar vuruyor. Vurun bu kuleye.
<laughs>
Agam.
Jrokez ne oldu sana?
Jrokez ne oldu sana?
Bak karması senin için dedi onu bak. O chat'e.
Sur verin, çok kolaysınız. Beni buz.
Verelim mi peki şimdi şu an?
<laughs> Verelim kanka.
Hayır.
95 yıldız araba hayırlı olsun, iyi bayramlar jrokez. İyi bayramlar kardeşim. Çok teşekkür ederim güzel dileklerin için. Eyvallah. Helal olsun.
Bravo.
Helal olsun.